Sevgili Hamburglular, bugün 4 Ocak 2023 günlerden çarşamba. Hamburg Gezgini ile gündeme hoş geldiniz. Haftalık olarak hazırlanan Hamburg Gündemi bu hafta looula sponsorluğunda yayınlanıyor. 2020'ye veda edip 2023'e hoş geldin dedik. Kimisi evinde, kimisi işinde, kimisi eğlencesinde girdi yeni yıla. Siz nasıl girdiniz bilmiyorum ama mutlu girmiş olmanızı temenni ediyorum. Her sene sonunda başlayan kehanetlerle insanları korkutanlar yine boş durmadı. Amtaf isimli hacker grubu Hamburg'da yaptığı açıklamada tüm sosyal medya kullanıcılarının güvenlik bilgilerine eriştiğini ve istediği herkesin kimlik bilgilerini değiştirebileceğini açıkladı. Bu haberle birlikte internet fenomenlerini, online satış sitelerini bir korku sardı. Bence tam bir saçmalıktan ibaret olan bu haberlere
Hamburg Gezgini yayınına el konulmuştur. 2022 ile birlikte seni de uğurluyoruz Tekinciğim. Küçümsediğin haberleri dikkate alsan iyi edersin. Hamburg haberleri benimle devam edecek bundan sonra.
Bu haber sadece bir şakaydı. Ama Hamburg Gündemi yayınına renk kattığın için sana teşekkür ediyorum Fatma. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Artık haberlere geçebiliriz.
Geçelim.
Bugün beraber sunacağız arkadaşlar.
Hamburg'un neredeyse tüm düğün salonları ve etkinlik salonlarında yılbaşı kutlamaları gerçekleşti.
Hamburg gezgini olarak yılbaşına Sternschanze Lomovar'da girdik. Yeni yıla günler kala karar verdik ve kısa bir sürede hazırlıklar tamamlandı.
Eğlence Serhat ve Rıdvan ikilisinin canlı müzik performansı ile başladı. Gökçe ve Ebru gibi sürpriz sanatçıların da eşlik ettiği gecede hep bir ağızdan şarkılar söyledik.
Gece yarısına dakikalar kala DJ Tekin sahne aldı. Tanıyor musun DJ Tekin'i?
Tanırım, çok da başarılı.
Çok teşekkür ederim. Gece yarısına giriş mottosu hayat bayram olsun oldu ve sabaha kadar devam eden gecenin sonunda çorbalar içildi ve dinlenmeye geçildi.
Schanze, Alster, Hafen başta olmak üzere Hamburg'un her mevkisinde havai fişek gösterileri vardı. Bir gün boyunca görsel bir şenlik yaşandı.
Bir tarafta keyifli anlar yaşanırken diğer taraftan üzücü olaylara da tanıklık ettik. Hamburg'da itfaiyeciler ve polislere karşı havai fişeklerle saldırılar gerçekleşti. Polis, ısıya dayanıklı olan kıyafetlerimiz dahi delindi ve yanıklara maruz kaldık ifadelerini kullandı.
Niendorf bölgesinde bir adam bir ambulans ve bir sağlık görevlisine saldırdı.
Hausbruch'ta gönüllü itfaiye ekibi yanan çöp konteynerini söndürmek isterken yaklaşık 50 kişilik bir grup itfaiye aracına havai fişek ve roket fırlattı.
3 HVV otobüsüne saldırı gerçekleşti. Şoförlerin gözlerine lazer tutuldu ve fişek tabancası zoruyla durduruldu.
Bazı otobüslerin camları kırılarak maddi zarar ortaya çıktı.
İşin üzücü tarafı saldıranların birçoğunun göçmen kökenli olması. Özellikle gençlerin bu gibi saldırılara meyilli olması endişe verici.
Peki yeni yılda bizi ne gibi değişiklikler bekliyor? Biraz da bunlara geçelim mi?
Geçelim. Kindergeld'e artış yapıldı. Bu güzel bir haber.
Ne kadar oldu?
Tek çocuk için 219 euro olan Kindergeld 250 euroya yükseltildi.
Tschüss Hartz IV diyoruz. 2005'ten bu yana yürürlükte olan Hartz 4 diyeyim ben, Türkçesini kullanayım. Artık sona erdi. Sadece ismini değiştirmedi sanırım. Başka ne gibi değişiklikler oldu?
Kişi başı 50 euro artış yapıldı. Yani tek başına yaşayan birisiyseniz 502 euro ayda size bürgergeld gelecek.
Gelecek.
Aynen öyle.
49 avroluk biletin tüm Almanya'da yeni yılda faaliyete geçmesini beklerken öyle bir karar gelmedi sanırım. Halen daha bekliyoruz. Ne zaman netlik kazanacağı açıklanmadı. Sözünü aldık.
Bekliyoruz. Aynen. Tütün mamullerine de zam geldi. 20 adetlik bir paket sigaraya 18 sent zam var.
18 sentten kimse bırakmaz ama sağlığınız için bırakın arkadaşlar. Yeni yılda değişen uygulamalardan bir diğeri de Krankmeldung'la ilgili. Sarı kağıt olarak biliniyordu sanırım bu hastalık raporu. Almancası neydi onun?
Arbeitsunfähigkeitsbescheinigung.
Bu artık dijitalleşiyor arkadaşlar. Peki yeni uygulama nasıl işleyecek Fatma? Bir anlatır mısın bize?
Allah göstermesin, hastalandığınızı varsayalım. Doktor Krankenkasse'ye haber veriyor. Krankenkasse ise işverene bildiri yapıyor. Artık bu kadar kolay.
Posta göndermiyoruz artık.
Posta, fakstır, fotoğraf çekip yollama gibi bir zorunluluğunuz iş yerine yok artık.
Güzel. Önümüzdeki günlerde bizleri neler bekliyor? Hangi etkinlikler var?
Oldukça hareketli geçen günlerin ardından şehirde sessizlik hakim aslında. Hediyeler, eğlence ve tatil derken paralar suyunu çekti.
Evet, hakikaten çekti.
<laughs> Önümüzdeki günlerde piyasaların oldukça sakin olacağı düşünülüyor.
7 Ocak Cumartesi günü arkadaşlar Hamburg Gezgini buluşması olacak. Bu 5. etkinliğimiz, evlere misafir oluyoruz. Bu seferki temamızda Lüneburg'u geziyoruz ve birlikte pişiriyoruz olacak.
Orta Çağ'ı anımsatan bir yapıya sahip Lüneburg. Burayı gezdikten sonra Nalan'ın evine misafir olacağız. Ve katılımcıların hepsiyle birlikte içli köfte yapmayı deneyimleyeceğiz. Sanırım zevkli bir etkinlik olacak diye düşünüyorum.
Aynen. Bence de çok zevkli olacağını düşünüyorum. Özellikle içli köftenin bütün aşamalarını herkes birer tepsi önüne alarak bir şeyler deneyeceğiz. Köfteleri pişireceğiz. Sonra da akşam yemeğinde afiyetle yiyeceğiz.
Evet. Hiç tanımadığı insanlarla bir etkinlikte buluşmaktan çekinen insanlar olabilir. Çünkü daha önceki etkinliklere çok karşılaştık. Bu gayet de normal aslında. Ama şu ana kadar yaptığımız tüm buluşmalarda bu çekimserliklerin memnuniyetle sona erdiğini gördük. Bu yüzden çekinmenize gerek yok. Yeni insanlarla tanışmak hayatımıza bence evet renk katar, ufkumuzu genişletir.
Renk katar ve enerjimizi arttırır.
Bu yüzden aramızda görmek istiyoruz. Egosuz, sorunsuz, güler yüzlü insanlar aramızda olsun, bize de enerji versinler istiyoruz. Organize edilen etkinliklerden peki nasıl haberdar olacaklar söyler misin?
Hamburg Gezgini WhatsApp grubuna dahil olmaları yeterli aslında. Link de yorumların altında tıklayabilirsiniz.
Alta yazıyoruz o zaman. 8 Ocak Pazar akşamı ise Gazino Altınova Müzikal Tiyatrosu var arkadaşlar.
Türkiye'den Almanya'ya göç eden bir ailenin yaşam hikayesi sanatsal ve müzikal bir şekilde sahneleniyor.
İdil Üner yönetiyor ve oyunculuğunu yapıyor. Tilo Werner ve Doktor Ayşe Glass da beraber sahne alıyorlar. Sahne arkasında da emeği olan tüm ekibi tebrik etmek istiyoruz.
Çok, evet.
Gerçekten tebrik etmek istiyoruz. Bence harika bir gösteri.
Çok güzel bir gösteri. Hatta biz 3 defa izledik. <laughs> O kadar güzel yani, tavsiye ederiz.
Hem eğlenceli hem de duygusal anlar yaşıyorsunuz arkadaşlar. Gösterinin biletlerini ise Thalia Tiyatro web sitesinden alabilirsiniz. Ufak bir uyarı, Thalia Tiyatrosu'nun başka şubesine gidiyorlar galiba. Nereye gideceklerdi?
Aynen. Gaussstrasse'deki Thalia Tiyatro'dan lütfen. <laughs> Biletlerinizi oradan alıp oraya giderseniz ya kaçırmamış olursunuz.
Bu haftalık yayınımızın sonuna geldik. Looula sponsorluğunda gerçekleşti yayınımız. Katlanabilir döşekler üretiyor looula. Aldığınız katlanabilir bir döşeği hem koltuk olarak kullanabiliyorsunuz, hem çocuklarına oyun alanı yapabilirler.
Aynen ve misafirler için de yani aniden bir misafiriniz geldiği zaman yatak olarak da kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı.
Süper bir şey bu. El üretimi bu arada looula.
Evet.
Hamburg'da üretiliyor. Ürünleri incelemek için web sitesine girebilirsiniz. Onu da alta yazıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Önümüzdeki yayınlarda sizler de sponsor olabilirsiniz. Sayfamızı ve haberlerimizi destekleyebilirsiniz. Bundan dolayı çok mutlu oluruz. Bizimle irtibata geçin arkadaşlar. Çekinmeyin. Her türlü destek, tanıtım ve sponsorluk için biz buradayız. Sonraki yayında görüşmek üzere diyoruz ve el sallıyoruz.
Bye bye.